Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tinkerbell.
Aa, oyundayım şu an.
Niye böyle konuşuyorum?
Sorry sorry. Arkadaşlar. Yayındayız. Selam.
Merhaba bu arada. Merhaba, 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 merhaba.
Merhabalar.
Hi guys.
Hello.
Hepinize merhaba YouTube. Merhaba Elif'teki Ali.
Anne ses de alınmıyor.
Arkadaşlar ya kanka ya girişin içine tükürdün ya.
Tamam.
5 defa girdim.
Tamam hadi gir.
Bugün
Yapıyor muyuz girişi?
Bilgisayarım hocam.
Hayır, hayır, hayır.
Ama benim sesim kesildi. Ben gidiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir.
Tamam.
Umarım hayat bütün zorluklara rağmen güzel gidiyordur.
Oynamaya.
Araştırmalar unutuluyor.
<laughs>
Kanka bizim kulaklığım yok.
Mecburen o abiyi takip edeceğim. Anladın mı?
Ay.
Ay. Çözmem mi lazım?
Şu an G'ye bas.
Kanka ne yapıyorsun?
Ama ben binecektim ya.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle
Dünyanın en chill oyunu. Ay ekranı unutmuşum. Ekranımı unuttum.
Doğru, doğru, doğru.
Kapat ekranı unuttum.
Ya hayır ya.
Ya Ali ya.
Hemen arkadaşlar ufak bir hatadan dolayı.
Yine aynı mallık ama.
Mallık.
Ay.
Bunu nasıl yerleştireceğim?
Ben bu arabayla nasıl döneceğim? Kanka saat...
Lan
Lan dur! Aa, ayı geldi. Lan Beyza.
bak sağda ve solda iki tane düşman var ve kendi takım arkadaşının cesedine sıktı.
Kanka siz alın, ben domuz arıyorum sizden çok.
Lan!
Ne oldu?
Lan bu ne?
Lan adam kılaç atacak bana.
Adam kılaç yaptı bana.
Adam bana kılaç... Ne ki yanlış bir şey mi dedim?
Mitte sıkı yönetim mi yoksa?
De sıkıntı yönetim. Gülüşe bak.
Siniz hangi?
<laughs>
Körleştim. Körleştim.
Kim Mert? Nasıl yani?
Beyza. Kaç Beyza kaç
Ben gözlük mü
Orada, orada,
nerede?
taksam ya?
orada, orada.
Nereye gidiyorsun?
Buradan değil mi?
Hepsi merhaba arkadaşlar. Ben Arda, bugün size birlikte. Bu kadar beni bir daha bu kadar hype duyamayacaksınız.
Ne?
Bitti.
Yemin ederim bütün 3 senedir tanışıklığımızın ilk en hype giriş, hep hype söylemiydi.
Bunu
Bir daha duyamayacağız gerçekten.
Hype bile bu kadar hype değil.
Abi eğimimi gör.
Sude, Sude arabayı biliyor mu sence?
Crush.
R'ye bas, R'ye bas.
Cross'a crush diyor.
<laughs>
Cross.
Bak şu kapıyı kapatsana. Ya duysun bir şey olmaz.
Hadi yürü.
Hayır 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 hayır. Hayır. Kanka bu oyun çok sıkıntı.
Allah kahretsin.
Alo.
Başlıyor muyuz yoksa? Alo.
Alo.
Yenge arkadaşlarımla oyundayım. Sen ne yapıyorsun?
Ne diyor sandım ben.
Evet, bilgisayardayım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak. Ha, oğlum.
Sen sıktın ilk.
Oğlum dendi.
Neyse tamam hadi kapat yayını artık hadi. Kapat.
Kapat kapat kapat.
Aynen. Ha, ha.
Kapat kapat kapat. Kapat.